Bıyık Family sayfamıza hoş geldiniz. Bugün maça tepki serimizin ilk bölümüne de hoş geldiniz ilk olarak.
Geldiniz, hoş geldiniz.
Şimdi anne.
Evet, benim bir sıfır Beşiktaş alır.
Kaç biter? Kaç kaç yani? Sen yorumunu.
üç sıfır Fenerbahçe alır.
Hmm.
Karşınızda Beşiktaş var.
Sence?
Ee, beş beş iki Fenerbahçe alır.
Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. İnşallah.
Amin Allah'ım lütfen.
Siz maçı izliyorsanız emin olun Fener bugün yenilir.
Hadi Fener, hadi Fener, hadi be.
Haydi haydi.
Hadi sen, hadi sen kazanırsın. Aa baba bizim kumandadan değil mi?
<laughs>
Evet.
Reklamdaki. Bizim kumanda çıktı.
Haydi Beşiktaş.
Ha, durun bir dakika.
Hadi başlıyor.
Kaç tane?
Ha?
Hayır.
Şöyle göstereyim size. <laughs> Yeni yastıklarımız. Gördüğünüz gibi.
Gözükmüyor ki.
Bir de Bıyık Family sayfamızdan kalma bir şey daha var.
Ne kadar kötü çekmişler ya buraları.
Tamam. Susun.
dört K iyi aslında.
Hayır, şuraya bak.
Zaten arkadaşlar biz Bıyık Family sayfamızı ilk açtığımızda Fenerbahçe şeylerini yayınlamıştık kısa kısa.
Evet.
İlk başladığımızda öyleydi. Top dışarıda mı? Hadi be. Onu kim top, top dışarıdaysa. <laughs> Yanlışlıkla nerede Fenerbahçe'nin şeyi?
Hı. Dur, dur.
Canım Fener'im benim.
C bir tane navigasyon verelim. La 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 la.
Çok sakin başladı ya.
Ya ne etkili geldi ya.
Gol, gol olunca şey yapacaksın, tamam mı?
Oradan oraya
Böyle oraya doğru, kameraya doğru git tane.
koşarak geldiler.
Tamam mı?
Koşarak.
Ay. Sen sen.
Oğlum kafayı çok mu açıkta bıraktı?
Hadi be. Hadi hadi.
Oo.
Ah!
Ya! Tam olacaktı ya.
Ha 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 ha.
Tamam, gel.
Siz kalemize bir adımcık bile.
Dur.
Haydi Beşiktaş.
Hadi Beşiktaş.
Haydi Beşiktaş.
Güzel vurdu ama. Korner aslında.
Hadi.
Parmak yok değmemiş.
Hadi Beşiktaş. Sıkıcı.
Çok fena düşürdü.
Sıkıcı.
Baksana adam.
Yere yatan da var ya, iki saat kalmak kalkmak bilmiyor.
Ah!
Oo.
Oo, burnuna vurmuş.
Kırmızı verebilir ha.
Burnuna ay.
Ya o kadar da değil ya.
Vuruyor ama hayatım.
Tam vuruyor da yani bir kırmızılık bir hareket de değil yani.
Dirsek dirsek öldürücü şeye giriyor. Yaralayıcı.
Hadi be, aferin size. Oo, Beşiktaş güzel yaptı. Ah be, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ha? Ne oldu ha?
Ha kavga edin ha. Kavga edin ha.
İyi kavga dedin.
Birbirlerine girsinler.
Beşiktaş'la Fenerbahçe.
İnsan gelmiş doldurmuş orayı. Biraz canlı canlı oynayın bari ya.
Yani korkaklar korkak oynuyorlar şu an. Fenerbahçe'de korktuğu belli. Yoksa Beşiktaş böyle oynamıyor.
Korkak. Korkak.
Var.
Hadi be.
Lan korktum.
Aa.
Ödüm pat.
Ne oldu gene?
Var. Yani.
Oo, adamın kafasına gelmiş şimdi.
Ah değilmiş.
Oo, ev. Oo, koş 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 koş.
Koşma koşma koşma.
Ne oldu gene ya? Gene mi offside? Vay anasını satayım ya.
<laughs> Ne oldu?
Offside'a girmekten top oynayamıyorlar.
Çizgi oyunu oynuyorlar. Çizgi oyunu. Fenerbahçe'nin futbolcuları bak.
Şu çizgi geçmemek lazım. Bir daha git. Bir daha git.
Aa!
Aa! <laughs> Oo.
Hayır. Ne planı? Ne planı? Ne planı? Hayır. Hayır.
Güzel koşuyor ya.
Güzel, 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 güzel.
Çok yavaş koşuyorlar ya.
Bak bak bak.
Harbiden Beşiktaşlar çok yavaş koşuyor.
Oo, Beşiktaş. O zaman sen Beşiktaşlı olmadın şey.
Güzel.
Galatasaraylı ol. Evet. Ama benim
Güzel. Ya! Ya şu İrfan Can'ın bir an önce çıkması lazım ya.
Ne oldu ya? Fenerbahçeliler ooo.
Hiçbir bok yapamıyor ya.
topun üstünde
Kendi aralarında anlaşamıyor ki. Hadi be. Ya nereye vuruyorsun?
Uf.
Lan nereye vuruyorsun? Gene mi offside?
Gene olsa.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Ay, ay sakın. Aa, sakın. Aa, sakın. Bunlar siz de offside'tasınız.
Bu dokunmadı bile bilerek ya.
Hep Beşiktaş mı offside'e yakalanacak?
Çok güzeldi ama ya.
susadım.
Bak dokunmuyor bile bilerek.
Çok iyi diyor.
Kaleci güzel kalktı hemen.
Evet. Ulan Crespo bir atsaydım ben. Crespo! Adamın yaptığı gibi yapacaktım.
Crespo sarı kafalı mı?
Ee.
Tamam, Crespo gol atarsa.
Suaku yaptı ortayı Masuaku.
Hadi be.
Altay çıktı.
Aa, ay hadi.
Salih doldurdu içeriye Salih.
İşte budur. Hadi be.
Out.
Ah yine. İyi.
Şerefsize bak ya.
Dönüyor şimdi Tayyip Talha.
Hadi.
Oyunu hemen başlattı Fenerbahçe.
Yapma. Çok güzel.
Çok güzelsiniz.
Çok güzel.
Hayır.
Aa sakın. Aa sakın.
Abi.
Oo, oo, ne oldu?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Uçtular. Oo hadi kavga kavga çıkacak şimdi.
Oyun duruyor.
Bir şey yok ya. Omuz omuza işte bak.
Olur mu? Omuz omuz ama çok yani görmedim mi ya? Adam uçtu ya. O kadar da değil yani.
Bak şöyle melek gibi babam.
Jesus da oraya geldi.
Daha iyi.
Hadi be. Hadi Beşiktaş.
Hayır be.
Hadi Beşiktaş. Hadi be çok güzel be.
Offside.
Gene mi offside?
Oh! Hep offside sizinkisi ya.
Kaldırdı Alex Taşçıoğlu.
Yeah.
Tamam da offside offside offside.
Bizim bizim kalecimiz çok iyi bence.
Böyle maç mı olurmuş?
Ya.
Salih'ten pas.
Değil mi baba? Kalecimiz çok iyi.
Evet.
Niye Fenerbahçeliler anlaşamıyor bak bugün böyle?
Anlaşıyor işte ya.
Hayır baksana ya.
Güzel. Ulan beş tane gol kaçırdı Fenerbahçe. Neyi anlaşamıyor ya?
Anlaşamıyorlar.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Bir uzun topta Altay'dan.
Hadi.
Güzel.
Hadi Fener, hadi Fener, hadi, hadi.
Hayır, hayır.
Ah be.
Heh.
Hadi. Böyle aç.
Oo ne oldu? Ne oldu adama?
Hiçbir şey yok be.
Ne oldu lan? Oo bak neler atıyorlar.
Hareket faul.
Ben göremedim orayı.
Hiçbir şey yok. Ha?
Bak ya.
At, atın şerefsizler.
Atın.
Atılır mı ya?
Atın. Su atın üstüne. Adam sevsin. İyilik.
Hiçbir şey yok.
Böyle bir şey de yok yani öyle.
Hiçbir şey yok.
Bak.
Hiçbir şey yok.
Baba.
Bir kez daha Masuaku.
Ya taraftarlarda hiç tık yok ya.
Değil mi? Beşiktaş taraftar bir de yani en etkili taraftar Beşiktaş taraftarıdır.
Hiç hiç. Hiç yani şuraya bak. Hiç sesleri çıkmıyor.
Film izler gibi maç izliyorlar ya.
He. Tanem orada olsaydı var ya.
<laughs>
Masuaku. Jose.
Ha tamam bitti.
İşte Fenerbahçe'nin seyircilerini almadılar.
He, olsaydı bir şey ol olabilir.
Onlar olsa ateşlenirdi.
Böyle.
Onlar var, onlar var.
Fu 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 fu. De.
Abi İrfan, İrfan şu an takımın en kötüsü.
Hadi. Fener'e.
Fener'in en kötüsü İrfan. Yani aldığı bütün topları kaybetti. Bütün topları.
Yine Gustavo Henrique.
Oo.
Şimdi Ferdi.
Hadi. Ya çok açtın ayağından ya. Hadi be.
Dışarıda Attila Szalai kapattı
Yes!
Korner.
orayı. Korner.
Defans oyuncusu orta sahada çalım atmaya çalışıyor.
Salih sol tarafayı bıraktı Muleka'ya.
Baba nerede o şeyin adı, beyaz saçlı olan adı?
Ani gelişti Beşiktaş hata.
Crespo muydu?
İzliyoruz.
Crespo!
Muleka'dan
sıfır sıfır beraber kaldık. Bir gol atamadılar ya. Bir gol. Değil mi baba?
Böyle kötü oynarsalar biraz zor atarlar bence.
İrfan'ın çıkması lazım.
Evet.
Fenerbahçe'de.
İrfan'ın çıkması lazım.
Beşiktaş'ta da o sarı kafanın çıkması lazım. Çok hırçın oynuyor bence.
Evet ya, böyle hiç. Arkadaşlar ikinci yarıda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Beşiktaş diyorum.
He.
iki sıfır Fenerbahçe. Beşiktaş bu kafayla gol atamaz.
Ben de gerçekten beş iki Fenerbahçe alacağım.
Sait Ersin oyuncuların
Oo. Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Hadi Fener, hadi Fener, hadi.
geldi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hadi olacak, hadi.
Oo, oo.
Baskıyı yapan isim Altay.
Hadi be.
Hayır.
Yapma abi, yapma abi.
Hadi be.
Lincoln'e. Lincoln şimdi Crespo.
Evet ya.
On şimdi Fenerbahçe ama Tayyip Talha kazandırdı topu Josef'e.
Niye o riske giriyor ki o şey kaleci ya? Aferin be.
Josef'ten Muleka.
Offside.
Gene mi offside?
Muleka için bayrak kalktı.
Ya bu maçın özeti offside.
Serkan Ok bayrağını kaldı.
Evet. Hoş geldin. Dıbı dıbı.
Emre gelmiş, hoş gelmiş.
Hayatım seni çok gergin görüyorum.
Yani Fener maçını izliyorum, ben geriliyorum.
Gerilme.
Tanem yapma öyle kızım, koparacaksın.
Oo, Fenerbahçe Galatasaray maçını düşünemiyorum var ya.
Attila Szalai'den Altay.
Evet.
Evde herhalde kırılacak şeyleri ben kaldırmam lazım.
Tayyip Talha yükseldi. Kafayı vurdu.
on bin yüz bin yüz elli bin.
Şimdi Rozier.
Hadi be.
Hadi be.
Olur mu? Gol olur mu?
Olmaz.
Kızım gol olur mu? Hadi, hadi inşallah.
Evet.
Miguel Crespo.
Hadi. Hadi.
Allah'ım lütfen.
Hadi. Attila Szalai.
Yaptı ortasını Miguel Crespo. Attila Szalai sekti top, son anda müdahale.
Top nerede? <laughs>
Beşiktaş savunmasından müdahale.
Atilla dedim atacaktı ya. Ya nereye abi ya?
Şimdi Ferdi. Lincoln.
Akılsız.
Ceza sahasını oynadı.
Lan, lan hadi.
Lincoln.
Oo.
Kafayı vurdu. Attila Szalai kontrol Attila.
Ah be!
Attila Szalai.
Hayır ya.
Dele Alli.
At kendini yere at. Güzel.
İyi, güzel söktü aldı.
Joao Pedro, İrfan Can. İrfan Can.
El var, el var, el var.
Yapmıştı.
Penaltı.
Masuaku.
Aa, devam ediyor.
Masuaku kalabalık arasında. Masuaku yerde faul.
Aa, karıştı ortalık. Yokmuş demek ki hayatım.
Eline değdi.
Joao Pedro'nun elle oynama beklentisi vardı.
Kaleci ben görmedim diyor.
Bekleyin dedi Volkan Bayarslan.
Bakalım var mıymış?
İşte
Diyorlar şimdi biz ama.
Eline değiyor ama.
pozisyon, şimdi oyun başlasın dedi maçın hakemi.
Bak böyle oluyor.
Ama arkasından geliyor ya top.
Pozisyon için itirazı vardı Joao Pedro ve arkadaşlarının. Serbest vuruş kullanılsın dedi Volkan Bayarslan.
Ya al Emre Mor'u al abi ya. Emre Mor'u al abi, analarını ağlatsın ya.
Romain Saiss.
Oh.
Müdahaleleri yaptı.
Hadi lan.
Fenerbahçe Valencia hazırlıyor.
Hadi lan. Hadi lan.
Valencia Tayyip.
Ne oldu?
Faul. Faul. Şerefsiz faul, adamı çekiyor ya.
Joseph.
Faul. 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 Arkası faul.
Daha Tayyip Tayyip işaret verildi. Raşit Ghezzal.
Ay.
Altay.
Çıktı aldı.
Yes.
Hemen eliyle oyunu
Çekil gel.
Tam iyisi.
hareketlendirdi. Michy Batshuayi.
İyi
Batshuayi.
Oo,
Ah be
arkadaşlar.
oo, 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 oo.
abi. Yok bir şey.
Batshuayi.
Yok bir şey abi ya. Yok bir şey ya.
Oyunu durduruyor.
Şunu bir tokat ağzına vurmak istiyorum ya.
Sarı kart.
Sarı kart.
Faul.
Sus, sarı kart yedi.
Ne yaptı ki adam sarı kart? Faul bile yok, sarı kart gösteriyor.
Michy Batshuayi. Hakan'a.
Türkiye'miz önemli yani.
Alioski. İyi pas gelmedi ondan.
Bak pek şişeler atmışlar.
Rozier.
Onları bile görüyorum.
Rozier.
Hayır!
Ghezzal. Markaj başarılı.
Hayır!
Rozier.
Olmaz!
Oo, devam, devam, devam,
Adamlar nereden ne çıkarttı ya?
Rachid Ghezzal.
devam, devam.
Dostum! Olmaz!
Bir top Ghezzal'dan.
Eh, aferin size.
Topa gitti Osayi Samuel.
Gidiyor, çelme takıyordu.
Ne çelmesi ya?
Bak görürsün şimdi.
Tersine
Sen sinirlenme ya!
Valerien Ismael.
Allah Allah! Bir taraf taşıyor, bir taraf taşıyor.
Tayfur. Raşit Ghezzal o noktaya
Sen de gülme anne.
Maçın kanunu
hareketlendi, bana
Bir de şu.
kızım.
Allah.
Maçın kanunudur o.
Dur. Biraz yaklaş.
doksan artı üçe giriyoruz.
Bana doğru.
Bitecek şimdi zaten.
Rachid Ghezzal.
Allah'tan biter yani. Fenerbahçe kazansın ya. Ben şu maçı izleyince bir bulan oluyorum ya.
Ve maç bitti. Derbide
Maç sıfır sıfır bitti.
Beşiktaş sıfır.
Maalesef.
Çok saçma bir maç oldu.
Yazık günah.
Ya futboldan uzak.
Golsüz eşitlikle tamamlanıyor
Ya ben şu
Futbolla alakası olmayan bir maç oldu.
derbi. İki teknik adam sarıldılar.
ya ben şu sarı kafaların sarı kafalıya gıcık oldum ya. Nasıl bir nasıl bir erkek yani?
Tokalaştılar.
<laughs>
Bir şunu atıyor ya.
Centilmence görüntüler.
Fenerbahçeleri atıyor yani.
Evet.
O Fenerbahçeli olsun o zaman.
Yazık günah.
Rachid Ghezzal, Volkan Bayarslan.
Allah Allah. Sıfıra kaldık arkadaşlar. İkinci yarıda bitti. Sıfıra sıfıra.
Sıfıra sıfıra.
Evet. İlk ilk maça tepki video videomuzu sevdiyseniz aşağıdan ab abone tuşuna basmayı unutmayınız.
Maça tepki.
Abone olun. Bıyık Family'yi izlersem abone olursunuz. Bir de zil tuşuna basarsınız. Çok seviniriz.
Bol bol like atın.
Evet, bol bol like bekliyoruz. Hem de Fenerbahçelilerden.
<laughs>
Fenerbahçeliler abone olun.
Beşiktaşlılar da, Beşiktaşlılar da, Galatasaraylılar da.
Bir de Beşiktaşlılar da.
Herkes like atsın.
Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan tüm uluslararası ee, neydi?
Takımlarda.
Takımlardan destek bekliyoruz.
Evet, sonraki videomuzda görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Tamam.
Cüp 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 cüp.
Cıp cıp.
Çabuk.